İyi günler sayın seyirciler. 13 bülteniyle karşınızdayız. Bültenimize üzücü bir haberle başlıyoruz. Gemikonağı ve Girne'de meydana gelen iki ayrı trafik kazasında iki kişi yaşamını yitirdi. Gemikonağı'nda bu sabah saatlerinde meydana gelen kazada alkollü sürücünün kullandığı araç yoldan çıktı ve bankta oturan 26 yaşındaki Navet Akbar'ın ölümüne sebep oldu. Girne'de ise 30 Mayıs'ta meydana gelen kazada ağır yaralanan Seniha Andaç tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı.
Gemikonağı'nda bugün sabah saatlerinde trafik kazası meydana geldi. Polis basın subaylığından verilen bilgiye göre saat 2 sıralarında Gemikonağı'nda Ecevit Caddesi üzerinde 22 yaşındaki Mehmet Eren Erdoğan 143 mg alkollü içki tesiri altında yönetimindeki EP 049 plakalı araçla seyrettiği sırada aşırı sürat ve dikkatsizliği sonucu viraja girdiği zaman direksiyon hakimiyetini kaybedip yoldan çıktı. Araç kaldırıma çarpmasının ardından kaldırımda bank üzerinde oturan 26 yaşındaki Naved Akbar ve 22 yaşındaki Sacidullah Han'a çarptı. Çarpışmanın etkisiyle kontrolsüz bir şekilde yoluna devam eden EP 049 plakalı araç aydınlatma direğine çarpıp 3.40 metre yükseklikten denize düştü. Kaza sonucu ağır yaralanan bank üzerinde oturan Naved Akbar kaldırıldığı Cengiz Topel Hastanesi'nde yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak yaşamını yitirdi. Kazada yaralanan EP 049 plakalı araç sürücüsü Mehmet Eren Erdoğan ve aynı araçta yolcu olarak bulunan Aysu Demir kaldırıldıkları Cengiz Topel Hastanesi'nde yapılan tedavilerinin ardından taburcu oldu. Bank üzerinde oturan Sacidullah Hans da Cengiz Topel Hastanesi'nde müşahede altına alındı. Araç sürücüsü Mehmet Eren Erdoğan kazanın ardından tutuklandı. Bu arada Girne Boğaz Yolu Caddesi üzerinde 30 Mayıs'ta meydana gelen trafik kazasında ağır yaralanan 86 yaşındaki Seniha Andaç tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Seniha Andaç, Ali Andaç yönetimindeki MB404 plakalı salon aracın metalder olduğu trafik kazasında aynı araçta yolcu olarak bulunuyordu. Andaç 30 Mayıs'tan bu yana Lefkoşa Doktor Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi yoğun bakım servisinde tedavi görüyordu. Polisin her iki kazayla ilgili soruşturması devam ediyor.
Başbakan Ünal Üstel, Şuşa'da yapılan Türk Devletleri Jeostratejik Gerçeklikler ve Küresel Felaketler bağlamında Yeni Stratejik Hedeflere Doğru isimli uluslararası konferansa katıldı. Konferansta konuşan Başbakan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak Türk Devletleri Teşkilatı'na tam üyeliğe hazırız ve inanıyoruz ki bu da çok kısa bir sürede gerçekleşecektir. Tüm Türk Devletleri Teşkilatı üyelerinden siyasal, ekonomik, sosyal ve kültürel ilişkilerimizi geliştirme noktasında kapılarını bize açmasını bekliyoruz vurgusu yaptı.
Azerbaycan'ın Şuşa şehrinde Türk Devletleri Teşkilatı jeopolitik gerçekler ve küresel çalkantılar ekseninde yeni stratejik hedeflere doğru başlıklı uluslararası konferans düzenlendi. Konferansta konuşma yapan Başbakan Ünal Üstel, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk Devletleri Teşkilatı'na gözlemci üye olarak girmesinin Türk dünyasının son yıllardaki dayanışma vizyonunun gerçek bir örneği olduğunu söyledi. Üstel bu gelişmenin kardeş Türk devletlerinin yan yana, omuz omuza olduğunu bir kez daha tüm dünyaya kanıtladığını kaydederek Türk dünyası ailesinin tartışılmaz bir üyesi olan Kıbrıs Türk halkı, Türk Devletleri Teşkilatı'nın bir üyesi olmaktan büyük onur ve mutluluk duymaktadır dedi. Kıbrıs Türk halkının bağımsızlık mücadelesine ve karşılaştığı haksızlıklara değinen Üstel, Kıbrıs Türk halkının yürümekte olduğu varoluş mücadelesinde sizlerin dayanışması ve desteği bizler için çok önemlidir. Yaşananların ardından 2020 yılıyla birlikte tıpkı Azerbaycan gibi kendi göbeğimizin bağını kendimiz kesmeye karar verdik ve yeni dış politik vizyonumuzu ortaya koyduk. Bu vizyon tıpkı burada bulunan tüm Türk devletleri gibi özgürce, egemen şekilde kendi topraklarımızda ve kendi devletimizde sonsuza dek yaşama vizyonudur diye konuştu. Üstel, Azerbaycan ve diğer Türk ülkeleriyle ilişkilerinin her geçen gün geliştiğini belirterek sözlerini şöyle tamamladı. Azerbaycan Milli Meclisi'nde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dostluk Grubu kuruldu. Bu en basit tabirle meclislerimizin birbirini tanıması anlamına gelmektedir ki bu çok önemli bir adımdır. İnanıyorum ki çok yakın bir gelecekte Türk Devletleri Teşkilatı'na üye tüm ülkelerin hem siyasal partileriyle hem de meclisleriyle buna benzer işbirliği anlaşmalarına imza atacak ve çok kısa sürede onlarla da kucaklaşacağız. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak Türk Devletleri Teşkilatı'na tam üyeliğe hazırız ve inanıyoruz ki bu da çok kısa bir sürede gerçekleşecektir. Tüm Türk Devletleri Teşkilatı üyelerinden siyasal, ekonomik, sosyal ve kültürel ilişkilerimizi geliştirme noktasında kapılarını bize açmasını bekliyoruz.
Kurban Bayramı yarın başlıyor. Babalar Günü de yarın kutlanacak. Bayram namazı ülke genelindeki camilerde saat 06.10'da kılınacak. Bayram tatili boyunca 24 saat kesintisiz halkın hizmetinde olacak Polis Genel Müdürlüğü vatandaşlara alkollü ve süratli araç kullanılmaması uyarısı yaptı. Belediyelerde hizmetlerin aralıksız sürdürülebilmesi için tedbirlerini aldı.
Kurban Bayramı yarın başlıyor. 4 gün olan ve hafta sonu ile birleşen bayram tatili 5 gün olacak. Bayram namazı da ülke genelindeki tüm camilerde saat 6.10'da kılınacak. Babalar Günü de yarın kutlanacak. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ve eşi Sibel Tatar bayramın birinci günü saat 10'da Cumhurbaşkanlığında halkla bayramlaşacak.
Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı ve Başbakan Ünal Üstel de bayramın birinci günü UBP Genel Merkezi'nde saat 9.30'da partililerle bir araya gelecek. Polis Genel Müdürlüğü bayram tatili boyunca 24 saat kesintisiz halkın hizmetinde olacak. Polis Genel Müdürlüğü vatandaşlara alkollü ve süratli araç kullanılmaması uyarısı yaptı. Trafikte önceliğimiz sürat yapmak değil, gideceğimiz yere sağlıklı varmak ve sevdiklerimizle kucaklaşmak olsun dedi. Polis Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada halkımızın Kurban Bayramı'nı huzur ve güven ortamı içerisinde geçirebilmesi için Polis Genel Müdürlüğü olarak görev ve sorumluluklarımızın gerektirdiği tüm emniyet tedbirlerini almış bulunmaktayız denildi. Açıklamada şikayet ve yardım taleplerini değerlendirmek üzere her zaman olduğu gibi bayram tatili süresince de 155 polis imdat, 199 itfaiye, 156 narkotik ve diğer telefon hatlarıyla kesintisiz olarak 24 saat halkın hizmetinde olunacağı belirtildi. Açıklamada bayram tatilinin uzun olması nedeniyle ev ve iş yerlerinde olası yangın ve hırsızlığa karşı önlem alınması gerektiğinin altı çizildi. Bayram tatili süresince trafiğin yoğunlaşacağına dikkat çekilen açıklamada kendimizin, sevdiklerimizin ve başkalarının can ve mal güvenliğini tehlikeye düşürmemek için alkollü içki tesiri altında olduğunuz sürece araç kullanmayınız, gerekirse ulaşım hizmeti alınız denildi. Belediyelerde her bayram olduğu gibi bu bayramda hizmetlerin aralıksız sürdürülmesi için tedbirlerini aldı. Ercan Havalimanı Kurban Bayramı ve sonrasını kapsayan 10 günlük sürede özel uçaklar hariç tarifeli charter ve ek seferlerde dahil olmak üzere 878 uçağa ve giriş çıkış yapan binlerce yolcuya hizmet verecek. 14-23 Haziran tarihleri arasında 439 gelen 439 da giden uçağa ev sahipliği yapacak Ercan Havalimanı'nda en yoğun trafik 98 seferle bayramın ilk günü yaşanacak. Bayramın birinci günü hava açık ve az bulutlu, zamanla parçalı bulutlu, diğer günler açık ve az bulutlu olacak. Bayram süresince sıcaklık iç kesimlerde 38-41, sahillerde 33-36 derece dolaylarında seyredecek.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar halkın Kurban Bayramı'nı kutladı. Tatar yayınladığı mesajda halkın sağlık, mutluluk ve huzur dolu bir bayram geçirmesini temenni etti. Küresel ekonomideki bozulmanın ülkemize olan etkileri yanında hayat pahalılığının da insanların günlük hayatlarında yol açtığı zorlukları bildiklerini ifade eden Tatar, hükümetin almış olduğu tedbirler ve hayata geçirdikleri programlarla bu zorlukların üstesinden gelineceğini belirtti.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar Kurban Bayramı dolayısıyla mesaj yayımladı. Mesajında Kurban Bayramı'nın birlik ve beraberliğin pekiştiği, paylaşmanın önemini hatırlatan özel bir gün olduğunu belirtti. Birkaç yıldır dünyanın sağlıktan güvenliğe kadar her alanda Ciddi sınamalarla karşı karşıya olduğu, savaşların on binlerce can aldığı bir dönemden geçildiğine dikkat çeken Cumhurbaşkanı Tatar, böyle kritik dönemler millet olarak birliğimizin, beraberliğimizin, kardeşliğimizin önemini daha da artırmaktadır dedi.
Gelişmiş ülkeler başta olmak üzere tüm dünya kendi siyasi, ekonomik, güvenlik ve sosyal krizleriyle boğuşuyor. Biz ise yaşadığımız tüm sıkıntılara rağmen hedeflerimize odaklanarak Türkiye Cumhuriyeti'nin de büyük desteğiyle yakaladığımız fırsatları değerlendirmeye çalışıyoruz. Küresel ekonomideki bozulmanın ülkemize olan etkileri yanında hayat pahalılığının da insanlarımızın günlük hayatlarında yol açtığı zorlukları elbette biliyoruz. Hükümetimizin almış olduğu tedbirler ve hayata geçirdiğimiz programlarla bu zorlukların da üstesinden mutlaka geleceğiz.
Bayram süresince elim olayların yaşanmaması için vatandaşlardan azami dikkat rica eden Cumhurbaşkanı Tatar, hızdan uzak durulması, uykusuz ve yorgun yola çıkılmaması ve alkollü araç kullanılmaması konusunda uyardı. Tatar, bayramların kırılan gönüllerin onarıldığı, dargınlıkların unutulduğu, kaynaşma ve birlik olma duygularının perçinlendiği, geçmişte olduğu gibi bugün de bizler için müstesna bir yere sahip olduğuna dikkat çekti.
Bu bayramda da aile ve akrabalarımız başta olmak üzere dostlarımızı, komşularımızı unutmamalıyız. Çevremizde bulunan yoksul, kimsesiz ve yetimlere daha özenle kucak açmalıyız. Onların yanında olduğumuzu, sevinç ve kederlerini, sıkıntılarını paylaşmaya hazır olduğumuzu göstermeliyiz. Bu vesileyle sevdiklerimizle bir araya gelip kardeşlik bağlarımızı güçlendireceğimiz bu mübarek bayramı en içten duygularımla kutluyor. Sağlık, mutluluk ve huzur dolu bir bayram geçirmenizi temenni ediyorum.
Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanlığı ile Çatalköy Esentepe Belediyesi katkılarıyla Bahçeli Köyü'nde 22 milyon TL'lik altyapı yatırımı yapıldı. Proje kapsamında 3,5 kilometre köy içi yol yeniden yapıldı. Yolla birlikte 1 kilometre yağmur suyu drenajı yapıldı, 600 metre fiber optik hattı döşendi. Köy için büyük sorun teşkil eden içme suyu hattı da yenilendi. Projelerin tamamlanması nedeniyle Bahçeli Köyü'nde tören düzenlendi.
Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanlığı'yla Çatalköy Esentepe Belediyesi katkılarıyla Bahçeli Köyü'nde 22 milyon liralık altyapı yatırımı yapıldı. 12 milyon lirası bakanlık, 10 milyon lirası belediye tarafından karşılanan proje kapsamında 3,5 kilometre köy içi yol yeniden yapıldı. Yolla birlikte 1 kilometre yağmur suyu drenajı yapıldı, 600 metre fiber optik hattı döşendi ve içme suyu hattı yenilendi. Projelerin tamamlanması nedeniyle düzenlenen törende konuşan Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Erhan Arıklı, bakanlık olarak 12 milyon liralık bütçe ayırarak köy yolunun yapımında belediyeye katkı sağladıklarını belirtti.
Bizim için yerel yönetimlerde parti ayrımı yok. Önemli olan halka hizmettir.
Ceyhun Başkan'ın da bundan sonraki icraatlarında bakanlığımızın elinden ne geliyorsa aynı katkı yapacağımızdan emin olmasını istiyorum.
Çatalköy Esentepe Belediye Başkanı Ceyhun Kırok da yoğun çaba sarf edilerek Bahçeli Köyü'nün en büyük sıkıntılarının giderildiğini ifade etti.
Toprak Ürünleri Kurumu ithal edilen etlerin ambalajları bozularak tekrar reyonlarda yer verildiği yönündeki haberlerin gerçeği yansıtmadığını açıkladı. TÜK dağıtımı geçen hafta gerçekleşen etlerin kısa sürede tükendiğini duyurdu.
Toprak Ürünleri Kurumu'ndan yapılan açıklamada, Hollanda üzerinden ülkeye ithalatı yapılan donmuş kemikli kuzu etinin dağıtımının geçen hafta tamamlandığı ve vatandaşlar tarafından yoğun ilgi gösterilerek kısa sürede tükendiği kaydedildi. Donmuş etlerin piyasaya arzı sonrasında Veteriner Dairesi Müdürlüğü tarafından birçok kasap reyonunda denetimlerin yapıldığı belirtilen açıklamada, söz konusu etlerin tebliğe uygun olarak -18 derece soğutucularda ve ambalaj bütünlüğü bozulmadan satıldığının tespit edildiği kaydedildi. Açıklamada vatandaşların bir kısmının etleri aldıktan sonra kasap dükkanlarının alet ve ekipman anlamında daha geniş imkanlara sahip oluşundan dolayı etini satın aldıktan sonra reyonda dilimleterek aldığı, bir kısmının ise orijinal ambalajıyla almayı tercih ettiği gözlemlenmiştir ifadelerine yer verildi. Açıklamada kamuoyuna servis edilen etlerin ambalajları bozularak tekrar reyonlarda yer verildiği yönündeki haberlerin de gerçeği yansıtmadığı belirtildi.
Cumhuriyet Meclisi Hukuk, Siyasi İşler ve Dış İlişkiler Komitesi Yüksek İdare Mahkemesi yetki değişiklik yasa tasarısını oy birliğiyle onaylayarak genel kurul gündemine sevk etti. Ulusal Birlik Partisi Milletvekili Komite Başkanı Yasemin Öztürk başkanlığında yaptığı toplantıda sırasıyla gündeminde bulunan yasa tasarılarını görüştü. Meclisten verilen bilgiye göre komite Yüksek İdare Mahkemesi yetki değişiklik yasa tasarısını da ele aldı ve oy birliğiyle onaylayarak genel kurul gündemine sevk etti. Sağlık Bakanı Hakan Dinçyürek aşırı sıcaklardan korunmak gerektiği konusunda halka uyarılarda bulundu. Bakan Dinçyürek sık sık su ve sıvı tüketmenin önemine işaret ederek kronik hastalığı olan kişiler, yaşlılar ve bebeklerin ağır fizik aktivitelerden kaçınması gerektiği konusunda uyardı.
Sağlık Bakanı Hakan Dinçyürek aşırı sıcaklardan korunmak gerektiği konusunda halkı uyardı. Bakan Dinçyürek son günlerde hava sıcaklıklarının normal değerlerinin üzerinde seyretmesi nedeniyle özellikle günün en sıcak saatleri olan 11-16 arasında mecbur kalınmadıkça dışarı çıkılmamasını istedi. Dinçyürek, dışarıya çıkma zorunluluğu varsa şapka takılması, güneşin zararlı ışınlarından koruyan güneş yağı ve güneş gözlüğü kullanılması gerektiğini belirtti. Sık sık su ve sıvı tüketmenin önemine işaret eden Dinçyürek, açık renkli, hafif kıyafetler tercih edilmesi gerektiğini ifade etti.
Dinçyürek, özellikle kalp, solunum ve böbrek gibi kronik hastalığı olan kişiler, yaşlılar ve çocukların ağır fizik aktivitelerinden kaçınması gerektiği konusunda uyardı.
Sağlık Bakanlığı ada genelinde bulunan 102 plajda halk sağlığını tehdit eden herhangi bir bulguya rastlanmadığını duyurdu.
Sağlık Bakanlığı Temel Sağlık Hizmetleri Dairesi tarafından her yıl Haziran ayında yapılan deniz suyu analiz sonuçları açıklandı. Bakanlıktan yapılan açıklamada çıkan sonuçlara göre halkın tüm plajları kullanmasında herhangi bir sakınca bulunmadığı kaydedildi. Açıklamada Sağlık Bakanlığı'nın yaz boyunca düzenli olarak tetkikler yaparak plajların sağlık durumunu yakından takip edeceği ve çıkan sonuçların kamuoyuyla paylaşılacağı bildirildi.
Başbakan Yardımcılığı Turizm, Kültür, Gençlik ve Çevre Bakanlığı'na bağlı Çevre Koruma Dairesi tarafından verilmiş olan müzik izinleri Kurban Bayramı boyunca geçerli olacak.
Başbakan Yardımcılığı Turizm, Kültür, Gençlik ve Çevre Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Çevre Koruma Dairesi'nden daha önce izin almış müzikli eğlence yerleri izinlerinde belirtilen koşullara uymak kaydıyla 16 Haziran'dan 19 Haziran tarihine kadar 4 gün boyunca daireden herhangi bir ek izin almaksızın müzik yayını yapabileceklerdir ifadelerine yer verildi. Açıklamada müzik yayını yapacak olan işletmelerin öncelikle Çevre Koruma Dairesi'nden önceden alınmış ve süresi dolmamış olan müzik izin belgesine sahip olması gerektiği belirtildi. Çevre Koruma Dairesi'nden alınmış geçerli bir müzik izni olmadan veya müzik izni koşullarına aykırı olacak şekilde müzik yayını yapan işletmelere ise 18 Taksim 2012 sayılı Çevre Yasası kapsamında yasal yaptırım uygulanacak.
Günün ilk yarısına yansıyan gelişmelerle karşınızda olduk. Hoşça kalın.